<gülüyor> <gülüyor> ya ben var ya o dizideki o bıyıklı adamı hiç sevmiyorum ama. Oğlum hangi bıyıklı adamı? Dizide herkes bıyıklı. O zaman onu da sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum evet. lan. Sen de bıyıklısın. Kendimi de sevmiyorum. Baban lan. da bıyıklı. Babamı karıştırma <laughs> lan. Ha, tabi, ha, Allah Allah. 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 <laughs> bak bak yeşile bak aa, yeşile. Ne renkti lan bu? Ne, mavi ha, oğlum pardon, mavi, mavi ya. Mavi. mavi. <laughs> ya Aksak abim şu kızı bir tavlasa var ya mutlu olacağım yemin ediyorum <gülüyor> ya. Aksa canım biz kanundan yanayız. Çınar komiserimi tutuyorum ben. ya kardeşim öyle güzel dizilerimiz var ki müzikleriyle bile akılda kalıyor ya vallahi evet, çok ya. Çok doğru programlar da öyle mesela bizim e programın müziği de çok şey. Güzel, e ne, güzel. ben biliyorum ben söyleyeyim mi? Evet. Bak Bak bak. <laughs> ne, oğlum, ne biliyorum ben ne biliyorum lan? Ne, ya. biliyorum. ne <laughs> yapamıyorum lan bak ben. Öyle değil oğlum ya. Ne nasıldı? Nasıl öyleydi? <laughs> oğlum o geçen ha, ya, bak geçen senenin ninciydi bak. Ben. Lan dur. Oğlum dur yapamıyoruz <laughs> zaten. Dur yapma <laughs> Müge abla da <laughs> sen. <laughs> Vallahi Müge abla da alıp kesecek bizi. Tamam, Yemin ediyorum bizi. <gülüyor> <gülüyor>